Ama arkadaşlar ben Yusuf. Bugün sizlerle Brawl Stars buglarını inceleyeceğiz. Hepsini kendim yapmaya çalışacağım. Normalde arkadaşımla yapacaktım ama o bir yanıt vermedi. Yani yanıtı vermedi, yani herhalde mesajlarımı görmedi. O yüzden ben de tek başıma yapacağım. Bir ara arkadaşımla da yapacağız. Bugları deneyeceğiz. Ama isterseniz ilk bug'ımızı açıklıyorum arkadaşlar size. Bug'ımız şu arkadaşlar. Elmas kapmaca modunda olacak ve karakterimiz Jackie ile olacak bug'umuz. Jackie şu haritanın ünlemine dokunduğunuzda etkinlik bilgileri tuşu ünlem, yani şu ünlem i, yani pardon arkadaşlar, i işaretine tıklıyoruz ve burada en ortada biliyorsunuz elmas aldığımız elmas çıkan yer var. Gördüğünüz gibi orada Jackie ile beklediğinizde, maçı kaybettiğinizde Jackie maçı kaybetme animasyonu yapıyor. Yere delerek gidiyor bildiğiniz gibi. Onu gösterecek ve onu kaybetme animasyonunu yaparken şey yapacak. Yerin dibine gidecek elmas çıkan şeyden. Evet, Spike'ımız burada. Taşları toplasın. O. Ben şöyle saklanayım yoksa şey yapmıyor. Şöyle bekleyelim. Hemen gülücük atıyoruz. Hiçbir şey bitmemiş. Bir daha şey yaparsa öldürürüm arkadaşlar. Emoji atarsa öldüreceğim vallahi. Çok pis. Spike mı Pike tanımam diyecektim. Şimdi göstereceğim ben sana günü Spike. Ah. Aslında o taşları toplasın. Evet. Tamam sen kazan. Tamam. Git şeyden, ben buradayım. Tamam arkadaşlar, bu elmas çıkan yerde duruyoruz. Şimdi Jackie kaybetme animasyonu yapacak. Çok izleyin. Görüyor musun arkadaşlar? Karakter yok oldu. Gördüyseniz. Çok garip. İlk bug'umuz buydu arkadaşlar. Karakterimiz kayboldu bir anda. Bu şeyde de oluyor arkadaşlar. Korsan Carl'da da oluyor. O kostümü almanız lazım. 150 taş. Onu alıp da şey yaparsanız da ortada beklerseniz de aynısı oluyor. Karakter kayboluyor. Ben Jackie ile olanı gösterdim. O biraz maliyetli.
Şimdi ikinci bug'umuza geçelim arkadaşlar. Şöyle abone ol, like at. Benim yaptığım haritayı seçeceğim. Abone ol, like at. Görüyorsunuz yazıyı. Hemen attım like'ları arkadaşlar. Şimdi şöyle yapıyoruz. Karakterimizi Daryl olarak seçiyoruz. Daryl. Nerede? Heh, burada. Daryl'ı seçiyoruz. Bu arada arkadaşlar bakın çok rahatlayacaksınız. Bir anda bütün herkes ölecek. Bakın şimdi. Ben geride durayım ki ben de ölmeyeyim. Bakın izleyin arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bütün yükler bana kaldı. Neyse kankito. Sen şeyi yap. Benim ultimin dolması lazım. Niye sulu harita yaptım derseniz. Şimdi gösteriyorum bug'u. Şurada gösterebilirim. Denize doğru gittiğimizde şöyle böyle oluyor da normalde arkadaşlar şey daha düzgün bir yerde şey yapmam lazım. Deniz havuzda duruyor o şeyde öbür şeklini. Yanlış şeyden yaptım yerden. Evet, ultim de olsun. Şu düz yerden yaparsam olur bunu. Bakın. Görüyor musun arkadaşlar? Gidemiyorum. Zaten o aksesuar bastığımızda da sadece tek gidiyor. Çok garip bir bug arkadaşlar. Garip bir bug. Kendim keşfettim. Şimdi de denemelerimiz başlıyor arkadaşlar. Denemelerimiz derken şu Edgar uçuyor bildiğiniz gibi arkadaşlar. Ben de uçurtma rampaları yaptım. Şurada gördüğünüz gibi zıplatıcılar. Onlara doğru uçacağım. Evet arkadaşlar, kavgaya katılmamam lazımdı. Hemen şöyle tekrar oynayalım. Şimdi deneyeceğiz arkadaşlar. Aa, güzel. Ulti kasmalık. Şimdi ben ultimi dolduruyorum. Sanma. Vallahi bulaşma. Bulaşma diyorum ya sana. Hiç mi anlamaz? Dur. Dur. Dur bakayım efsanevi kanka. Evet arkadaşlar, şöyle bir mantıksız bir şey var. Bildiğiniz zıplıyorsunuz ve sizi yönünden farklı şekilde zıplatıyor. Tabii ki de Supercell hiç bunu göze alır mı diye düşünürseniz tabii ki de öyle yapar. Evet arkadaşlar, bu sefer de şey olmadığında da sadece bu zıplatıcı zıplıyor ama bize hiçbir şey olmuyor. O yüzden şey olmadı bunda da.
Ölmeyi bekleyelim biz arkadaşlar. Çok garip arkadaşlar ya. Bizi nasıl zıplatmaz anlamıyorum. Bir de denize uçmaya deneyelim. Ah arkadaşlar. Buraya doğru, denize doğru şey yapıyorum arkadaşlar. Bu uca doğru gidiyor. Supercell asla göze alamıyor bu denize gitmemizi. Ben bunu öldüreyim. Öldürebilirsem. İyidir bir karakter arkadaşlar ya. Almak isterim. Neyse. Şimdi bu bugumuz da bu bugumuz olmadı. Bunlar şey bug'ları olmayan buglarımızdan. Şimdi de Bull'u deneyeceğiz. Ama Bull da olur bence. Çünkü o da Daryl gibi aynı ultisi var. Şunlar hemen ölsün de bütün şeyler ne kalsın. Evet. Ah arkadaşlar ya. Biz salmıyorlar ya. Biz salsalar. Tekrar başlayalım. Şöyle ben arkada durayım, yükleri ben alayım. Hoppa, yükleri asla alamam. Evet, alayım şunu. Yanımızda dolduralım. Evet. Şimdi ulti kasmamız lazım. Şu kankadan biraz kasalım. Şundan da kasabiliriz. Bir dakika ya. Evet, ultiyi kastık. Şimdi deniyoruz. Zaten ay da geliyor. Evet. Tam ulti kasarsak olur belki arkadaşlar ya. Şu düz yerden gidelim. Birisi de isabet etsin be kardeşim. Evet. Öldürmediğime pişman etme ya beni. Ulti doldurmam var. Oh, ne gıcık bir karakter bu birisi de arkadaşlar. Şimdi de Daryl gibi dolmuyor. Şu ulti yavaş yavaş dolursa. Amacım öldürmek olsa çoktan bitmişti. Bir dakika ya. Bir izin ver ya. Neyse arkadaşlar ya. Boşuna zaman yemeyelim. Direkt şey yapalım. Ultiyi dolduralım. Şu yanımızdaki karakterden. Direkt şey yapalım. Uçmaya çalışalım şu havuza.
Gitti ya. Ultiyi dolduralım şunu. Güzel güzel. Evet. Bunu Frank'ten de kısabiliriz. Bir dakika. Lütfen. Heh, tamam. Yeter yeter. Evet, gitmiyor arkadaşlar. Bu bokumuz başarılı olamadı bu da. Edgar gibi. Evet. Şimdi El Primo ile deneyelim bakalım. Ya da arkadaşlar ne deneyelim biliyor musunuz? Nita'nın ayısını uçurtmaya çalışalım bu sefer de. Koala Nita'mıza yeni aldım arkadaşlar. Ama biz çok geride duralım ki öldürmesinler. Evet. Bunlar başlar. Hoppa. <gasps> Oo. Bir dakika ya. Ultiyi doldurmamız lazım arkadaşlar. O yüzden sıkıntı. Onca kalabalık arasında. Evet. Ya bir git. Ah. Neyse. Olmuyor arkadaşlar. Ultisini doldurayım bir. Böyle bir vursun. Evet, bu yükler bize yeterli. Fakat yük önemi yok. Ben şu şeyden bir şey alayım. Kit. Canım da olsun da ölmesin. Yoksa maç biter. Kaçamazsın, haritayı o kadar büyük yapma. Şimdi deniyoruz. Düz yerde deneyelim. Bakalım Nita'nın ayısı uçacak mı? Düz yerde yapabiliriz. Aynen şurada yapalım. Bakalım. Evet arkadaşlar. O da bizim gibi yani karakterlerdeki olduğu gibi o yani Edgar'daki gibi o da aynı. Şimdi son olarak El Primo. Çok merak ettim ama tabii ki de Meteor en iyisi. Direkt ortaya atacağız arkadaşlar meteorumuzu.
Evet. Oo. Yapma yapma. Oh. Tamam. Ulti doldurmamız lazım. Şu şeyden. Bakalım. Evet. Canın bir yükselsin senin. Melike. Melike. Tarıcım. Kumarbazcım. Bir hit alabilir miyim? Hit hit. Can yeter yeter. Gel bir. Oh, ne sıkıcı bir karakter. Al. Ultimiz de hiç dolmuyor. O kadar hasar verdik. Meteor olduğu için. Of ya. Ultiyi bir denettirmiyorlar. Son deneyimimizi yapıyoruz. Son bug'ımız. Denemeye çalışıyoruz. Evet, Rosa çok uygun. En uygun olan. Lütfen seni öldürmek için kullanmayın. Bakalım. Denemeye çalışıyorum. <gasps> Oo. Yine kendimi kaybettim arkadaşlar ya. Işınlansın yine. Ultiyi kasarız biz yine. Gerçekten bunaltıyorlar ya arkadaşlar. Botları kapatacağım yoksa birazdan. Ama o zaman da ultiyi dolduramıyorum. Kaç. Aha. Evet arkadaşlar. Dünyanın en iyi kişisi bu. <laughs> Bir de gülücük atıyor. Sonra meteor atıyor. Zaten kaçamazsın orada. Bunu da al bakayım. Bunu da al bakayım. Tamam, ben ultimi kastım. Şimdi deniyorum uçmayı. Evet. Bu da tramboline zıpladı. Evet. Gördüğünüz gibi. Birkaç tanesi oldu. İki tanesi ya da Daryl'ınki oldu. Jackie'ninki oldu arkadaşlar. Birkaç tane oldu işte arkadaşlar. Buglarımızı denedik arkadaşlar. Bu oyun hatalarını değerlendirmeyi unutmayın. Yorum kısmından. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.